Şurada oynayacağız ama arkadaş önceki bölüm yanlışlıkla e, kapandı, o yüzden buradan devam edeceğiz.
Şimdi de şimdi. Şarjımız bitti.
Aynen, şarj bitti.
Facebook'a mı bağlı?
Yok.
Oo, iki bin dokuz yüz kupa diyor lan. Oo. üç yüz on, bu da güzel.
İyi de bu benden ezik ya.
İyi yine de adam. Çağrı güzel oğlum.
Arkadaşlar şimdi dördüncü arenaya çıkacak. Önceki bölümde demiştik Barbaçana.
Ama tam kazanacaktık, şarjımız bitmişti.
O zaman kaybettik. Arkadaşlar biraz ses gelebilir.
Özür dileriz. Başla.
Dan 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 dan.
Şu anda kim oynuyor?
Sen.
Görkem.
Görkem oyunda.
Yo. Kanal adım öyle değil ki.
O bırak.
Fenerli Gamer. Bana abone olsunlar mı?
Artık Görkem kanalında abone olmayı unutmayın. Yalnız kaybedeceğiz bu arada.
Niye moral bozuculuk yapıyorsun?
Kaybedecek miyiz? Ana dur dur dur. Öldürür müyüz?
İnşallah.
Abi şu kaleye de alalım, zaten bütün adamlar artık kaleye abanacak. Abanın kaleye abanın. Kaleye abanın gençler. <laughs> Kaleye abansın şu gençler. O ne lan o? Ne? Tamam. Şu an bizim bütün adamlarımız arkadaş şey de alacak. Arkadaşlar şimdi bizim bütün adamlar kaleye abanacak. Ana bunlar da bize abanacak. Dur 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 dur. Öldük öldük öldük. Öldük mü? O adamlar gittikçe güçlü.
Belli değil. Öldük.
Öldük mü?
Baştan moral gidince değil mi?
Aynen.
Dur alacağız kazan.
Arkadaşlar umarım yen umarım em, kaç kupa kaybettik? Kupamız binlerde olsun da.
on dokuz.
Tamam binlerde daha. Az kalmış aslında. Kaç? Evet açalım.
otuz altı. dört oldu.
Altı, dört oldu. Bir var iki.
Telefonun nerede?
Arkadaşlar. Arkadaşlar abi prenses bir biraz işe yarıyor.
Prensesin yok ki.
Var. Ha.
Hani?
Arkadaşlar yanlışlıkla demin videoyu durdurdum.
Sesi de güzel. Altıncı şey.
Hadi lan.
Yener miyiz? Ben şimdi altı tane barbarla gideyim mi?
Git. Dın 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 dın.
Ne yapıyorsun?
Aa! Aa!
Lan değil.
Arkadaşlar. Bu arada
Arkadaşlar diyeceğim Allah.
Yuh. Yuh. Yuh.
İşte.
Hayır. Aldık mı? Ana bizim kaleye bile dokunamadı adamlar. Arkadaşlar bunu aldık, bunu aldık çünkü adam daha bizim kaleye dokunamadı.
Belli olmaz.
Bunu aldık.
Bir dokunursa görürüz.
Aa, bunu aldık ya.
Her türlü. Rakip maçtan ayrıldı.
Ne?
Rakip maçtan ayrıldı.
Valla.
Tekrar katıldı. Hiçbir şey.
Arkadaşlar.
Dikkatini dağıtmak için şu topu buradan açacağım.
Aynen arkadaşlar.
Sırf dikkat dağıtmak için.
Annesi.
Adam öfke çıkmış ya.
Oha! La yuh! Dun kaç? Oğlum bu dokuzuncu arenadan falan düşmüştür o zaman.
Öfke bu arenada. Üçüncü arena.
Ha aynen aynen.
Çocuklar sessiz olun, benim yaşandı.
Aldık arkadaşlar arka.
Evet kızım.
Arkadaşlar arka oldu.
Çorbanız bu arada soğuyor yalnız ama.
Gümüş san. Büyülü sandı. Şaka.
Hayır ben bilgisayardan daha konuşmadım ki.
Şunu bizim klana davet edeyim mi? La klanı yokmuş.
Bu bizim Aa Clash Royale mi çıktı?
Davet edeyim bizim klana, klana etmeyeyim.
Evet.
Size yazık ya. Arkadaşlar bu arada kurucu benim. <laughs> Arkadaşlar klana katılın.
Dostluk maçı.
Öneriyorum.
Muhteşemler şu resim.
Simyede.
Bunu alır.
Kazanırsak.
Dördüncü arenaya temelde mi geçiyoruz?
Evet.
Aynen. Tamam o zaman.
Tamam.
O zaman sandıklardan ben şey çıksın istiyorum. Büyük Beka ile Cehennem Ateş Golem de vardı değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Ateş golemi diye bir şey yok ki. Oyunda öyle bir kart yok yani. Yanlış biliyorsun.
Ana dur dur dur. Flo kaleye dalacağız.
Bir tane abi şuraya adam at.
Dur dur.
Bir tane şuraya adam at. Abi oraya bir...
Dur alırım. Ya Valkür atma. Şu Valkür'ünü ben senin var ya. Ya deve saldırmıyorlar. Dur savunma yapmıyor, sadece roketle mi saldırıyor? Bekle ben biliyorum ne yapacağım. Valkür'e bir level acıdım.
Oğlum niye acıyorsun la?
Bir level daha oynamayı bilmiyor.
Daha minicik diyorsun.
Gelişememiş.
Bizimki kaç level?
Üç mü dört mü lan senin? Valkür kaç oğlum senin? Ne ayaksın?
Oh. Ana dur aldık.
Dördüncü arena vuruşlar bunlar.
Dördüncü araya özel geçtik. İşte budur.
Dur.
Geçtik.
Kupa. Kupa bizi yıprattı.
yirmi.
Oh, özel teklif. Oğlum ya, efsanevi kartlar var.
Arkada vid video sonu gel ki
Hayır. Özel teklife bakacağız, öyle geleceğiz.
güzel çekiliyor.
Allah mı üç lira.
Alak.
Niye alıyorsun oğlum? Parana yazık.
Ne olsun abi ya.
Parana yazık oğlum, gerçek para öyle. Bunlar da pahalılaştı.
üç lira mı?
Dur. Sana taç alalım mı?
Alak.
Tamam. Başarının kilidini açtım.
Abi savaşma abi.
Savaşmayacağız.
Savaşma çünkü hiç arına düşmek istemiyorum arkadaşlar. Ne güzel daha yirmi dördüncü arenaya geçmişken hiç düşmek istemiyorum.
Dördüncü değil mi? Gün gelecek şu arenadasın Efe.
Aynen.
Arkadaşlar şey e, bir şey diyeceğim. Diğer bölümde de beşinci arenaya geçeceğiz.
Abi arkadaşımız kötü oldu. Şuradan iki tane oyuncu bıraktık değil mi?
Gelir.
Gelir mi?
Baksana oğlum, altın sandık.
Abi ondan cehennemde çıksa. No.
Çıkamaz.
Çıkmaz.
Çünkü üçüncü arena. Oğlum yalnız ücretsiz sandıktan şu veya şu çıkarsa.
Pek. Ateş golem dediğim bu benim. Ateş golemi.
Lav tazısı.
Ha ben ateş golemi dediğim buydu.
Golem bu.
Ateş golemi yok mu?
T V Royal'den maç izleyelim arkadaşlar. Acaba Pekka'nın oyun evindekiler Efe'yi neler bekliyor?
Ondan sonra da bir bak ondan sonra arkadaşlar üç tane de şey izleyip maç videoyu bitireceğiz. Bu da sırf heyecanımıza.
Seni neler bekliyor Efe? Böyle rakipler bekliyor.
Aynen. Yok. Onun kaçarından. Hı. Hı.
Hadi bakalım.
Sen oynayacak mısın bugün hiç?
Bugün oynamayacağım. Ben aynen.
Düşmemek için.
Ben genelde kötü oynuyorum ya. Çok da iyi oynamıyorum arkadaşı ben. Kötü oynadığım için.
Sen nasıl oynuyor?
Oğlum çok iyi oynuyor.
Klan birincisi.
Sen çok iyi. Sen çok iyi oynuyorsun çünkü ben kaçıncı arenaya geçirdim.
Ben kaçıncı arenadayım?
Yedi mi? Sekiz.
Üç çarım var. Birinde yediyim, birinde on, birinde dokuz. Efe seni bunlar bekliyor abi.
Bunlar mı? Tabii.
Arkadaşlar özür dilerim. Çok özür dilerim.
Arkadaşlar yanlışlıkla kapattık yalnız. Hadi bakalım.
İnşallah sana bir şey çıkar kanki. Cen felaket kulesi. Felaket kulesi şu. Bu çıksa kullanır mısın?
Hı. Kullanalım tabii.
Minyon sürüsü de çıkacak. Hani minyonlar var ya üç tane.
Aynen. Evet ama onun.
Bir sürü altı tane.
Aynen.
Abi efsanevi kartlar çıkıyor.
Aynen. İki tane efsanevi çıkıyordum. Rotasıyla cehennem.
Bende efsanevi bayağı bir çok.
Abi mezarlık da beşinci arenada.
Evet.
O da efsanevi.
Mezarlık benim şeyde, yedekte.
Hı.
Kullanmıyorum.
Üç tane. Hatta bunu izledikten sonra bitirelim çünkü bu biraz sürer. Bunu izleyelim bitirelim videoyu. Adam.
on dakika oldu.
Adam iyi oynuyor ama değil mi arkadaşlar?
O fail olan videoyu da atacağım mı?
Açacağım. Ak.
İçin içine sığmıyor değil mi?
Aynen.
Çok mu seviyorsun? En sevdiğin arena hangi arena?
Son.
Oh. Efe sana bir şey diyeceğim. Haftaki bölümümüzde kaçıncı arenada oynayacağız?
Beş.
Diğerinde, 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 diğerinde.
Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On.
O.
Oyunu bitireceğiz.
Bölümleri bitireceğim mi o zaman?
Aynen bütün bölümler bitmiş olacak arkadaşlar.
Üzülür müler? Clash Royale serüvenini bitireceksin diye.
Nasıl ben biraz üzülürüm.
Onlar üzülür mü arkadaşlar?
Bilmem. Üzülür mü?
Çekersin ya yine.
Aynen. Arkadaşlar.
Dostluk savaşı.
Aynen. Arkadaşlar üzülür müsünüz siz? Şunu fark yani.
Yorumlara yazın. Devam mı? Tamam mı?
Yani.
Clash Royale'la devam mı? Tamam mı?
Bakalım.
Aa ben cehennem.
On. Felaket kulesi istiyor musun?
Evet.
Sana bir şey soracağım şimdi. Çık, şu anda Efe bakmıyor. Sen çıkmayan kartlarda öfke istiyor musun?
Evet.
X yayı. Evet.
Evet.
Çünkü arkadaşlar duymuyor. Tesla istiyor musun?
Güçlü. Evet.
Elektrikçi. Minyon sürüsü.
Evet. Hepsini istiyorum. Hepsini istiyorum.
Büyük Pekka. Beşinci arenaya çıkmak istiyor musun?
Evet.
Tamam, haftaya çıkarız. Altı.
Evet. Benim bir tane arkadaşlar arkadaşım var, o altıncı arenada.
Haftaya yedi.
Niye?
Altıncı.
Benden zengin de. Görkem yanımda kuzenim beni geliştirecekti.
Sen ne yap biliyor musun? Şuradan.
Ben böyle beş beş günde ben on onuncu arabaya geçerim.
Gel. Gel. Bağış yap. Mavi şeylerden kazanıp level atlıyorsun ve para kazanıyorsun. Altıncı arenada mı? İyiymiş. Ben kaç?
yedi.
Onuncu arenadaki çarımla seni bir oynatacağım.
Tamam.
dört nokta altı ile arkadaşlar kazanıyoruz. Dur.
Aga ben ben sandıkları açacağım.
Açma şeyi yok.
Ama şey de açacağım. Şey olsun.
Aç da yetmiyor.
Biliyorum.
Kart iste, kart iste, kart iste, kart. Arkadaşlar kart isteyeceğiz.
Katiste ne?
Mini Pekka iste. Ben de hemen kendimden sana bir tane dur mini Pekka göndereyim.
Benim
Arkadaşlar şu anda ben de oyuna giriş yapıyordum.
arkadaşlar şunu da yapalım, videoyu bitirelim. Hatta şimdi bitirelim mi?
Dur.
Tamam.
Bağışladım. Görkem hızlı. Bir dostlar.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
İyi günler, iyi günler.
İyi günler, iyi günler. Oyunsuz kalmayın. Abone olun.